Aşağıda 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 gel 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 çabuk.
Oo sekiz iki lan.
Seti çok iyi, seti çok iyi, seti çok iyi. Masterpiece, masterpiece kaçırma.
Koşuyorum kanka işte. Anana avradı. Elindeki dagger pahalı lan. Ne kaçtı lan bu? Ne var ki bunda? Düştü. <laughs> Ben bunu bunu ben alırım.
Bana bırak lütfen.
Bunu ben alırım.
Ayıp ayıp ayıp. Piç.
Oh.
Bak sete bak.
Çık. Çık çık çık.
Oğlum. Sete bak.